C H P şehir hastanelerini Anayasa Mahkemesi'ne taşıyacak. Gerekçe ise sözleşmelerin sağlık hizmetlerinin tek elden ve devlet tarafından verilmesi gerektiğini hüküm altına alan anayasanın elli altıncı maddesine aykırı olduğu iddiası. Anlaşmazlık durumunda Londra mahkemelerinin yetkili kılındığını savunan C H P Balıkesir Milletvekili Fikret Şahin, yeniden Türk mahkemelerinin yetkili olması için meclise kanun teklifi verdi.
Sağlık hizmetlerinin tek elden devlet tarafından verilmesi gerektiğini hükmediyor. Ki bu devlet burada tabii ki Sağlık Bakanlığı bir sağlık otoritesidir ama Sağlık Bakanlığı kendi yetkisini şirketlere devrettiği için anayasa aykırı bir işlem yapmış durumda.
Anayasanın elli altıncı maddesini gerekçe gösterdi. C H P şehir hastanelerini Anayasa Mahkemesi'ne taşıyacak.
Kaboğlu hocamızla birlikte çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Şehir hastaneleri sistemini bu sözleşmeler çerçevesinde inceledikten sonra Anayasa Mahkemesi'ne başvurarak orayı taşımayı da düşünüyoruz.
C H P Balıkesir Milletvekili Fikret Şahin, şehir hastanelerinde söz konusu sözleşmeler kapsamında Sağlık Bakanlığı'nın kamusal yetkilerini şirketlere devrettiğini iddia etti.
Bakanlık şirketle e, anlaşmak durumunda. Yani burada asıl patron bir nevi şirket. Şirket herhangi bir gerçek veya tüzel kişinin ön yeterliliğine itiraz etme hakkına sahip olacaktır. Yani şirket ihaleye girecek olan kişinin, ki ihaleyi verecek olan Sağlık Bakanlığı, parayı ödeyecek kişi Sağlık Bakanlığı, ama şirket ihaleye girecek kişi veya tüzel kişiliği kabul edip etmemeye konusunda itiraz hakkına sahip. Burada sonuç itibariyle bakanlığın yetkisini büyük oranda şirket bu iradeyi almış ve onu kullanıyor.
Şehir hastaneleri için iki bin on üçte özel bir yasa çıkarıldığını belirten Şahin, Türk mahkemelerinin yetkili kılındığını ancak bu durumun iki bin on beşte değiştiğini söyledi.
İlerleyen süreçte finansör şirketlerin isteği üzerine Türk mahkemelerinin yetkisi alınmış ve Londra mahkemeleri yetkili kılınmıştır. Sadece Kanal İstanbul'da değil, şehir hastanelerinde de herhangi bir anlaşmazlık anında tahkimin yeri Londra.
C H P'li vekil anlaşmazlık yaşanması halinde yeniden Türk mahkemelerinin yetkili kılınması amacıyla kanun teklifi hazırladı.
Söke söke vatandaşımızın kuruşunu almasınlar diye tekrar bir kanun teklifi çalışmamız yapıldı. Meclis Başkanlığı'na bu iletildi. Mahkemelerin Türkiye'de yapılması, Türkiye Cumhuriyeti mahkemelerin tamamen yetkili kılınması konusunda bir kanun teklifimiz var. Yerli ve milli olmak bunu gerektiriyor. Türk vatandaşının parasıyla yapılan e, tesislerde bir anlaşmazlık anında elbette ki yine Türk mahkemeleri yetkili olmak durumunda.
Kesin çözümün ise şehir hastanelerinin kamulaştırılması olduğunu söyledi.
Kesin çözüm, şehir hastaneleri modelinden bir an önce uzaklaşılarak bu şirketlere harcamaları karşılansın, elbette verilsin ve bu hastanenin kamulaştırılmasıdır.